Ben tahterevalli oynamak istiyorum.
Hadi otur bir tane. Kim indirecek peki seni?
Sen biraz
Böyle mi? Seni daha yukarıya aldım.
Neden?
Kocaman oldum bak. Bırakayım mı? Bırakayım mı?
Hayır.
Bırakayım mı? Bırakıyorum.
Herkesten ben daha büyük.
Daha büyük mü oldun? Yine yapayım mı?
Evet.
Hop. Sen otur aşkım. Evet. Efe yukarıya kalktın. Aa. Otur bir tane. Yukarıya kaldırayım mı? Hop. Efe kalkıyor, Efe kalkıyor, Efe kalkıyor. Oo.
Ben
Çok yukarıya kalktın. İndiriyorum. İndireyim mi? İndiriyorum.
Ben herkesten daha büyük.
Hop.
Ben herkesten daha büyük.
İndirdim seni. Evet bir tane.
Gel. Peki.
Hadi gel. Gel bu tarafa bir tane. Gel abiler de binsin. Sen bindin ya. Gel birazcık. Hadi gel. Kayacak mısın yine?
Seni zıplatırım. Ben niye zıplatırım? Ağırlığın hayattaki faydaları.
Acaba Efe nerede? Efe nerede ki? Buradaymış. Efe burada zıplamıyor. Zıplıyor mu acaba? Burada burada. He, zıplamıyormuş.
Bak biraz şöyle durayım bekle.
Hadi kay.
Ya biraz bekleseydim keşke.
Yine gitti.
Aynı ağırlık kişiler nasıl olacak?
Efe'yi yakalayalım. Efe neredesin? Burada mısın? Hadi gel. Hop. Önce yine fil mi geldi? Fillerin düştü.
Evet çünkü.
Fillerini de mi kaydırıyorsun?
Evet.
Peki pis olmaz mı fillerin?
Hayır. Çünkü neden biliyor musun?
Heh.
Bunlar oyuncak.
Biliyorsun buradan düşmem.
Düşebilirsin.
Neden?
Çünkü oradan çıkılmaz. Merdivenden çıkacaksın, oradan kayacaksın.
Çok mu büyük?
Tabii ki çok büyük. Bak düşersin. Değil mi anneciğim? Hadi merdivenden çık, bir daha kay bir tanem. Ama o biraz pis olmuş. Gel diğer merdivenden çık. Su olmuş.
Ama büyük kaymamışsın bundan.
Peki tamam, hadi çık. Dikkat et ama, tamam mı? Su olmuş hep. Bekliyorum seni. Çıktın mı? Acaba nerede?
Ah! Baba, çocuk geliyor baba.
Efe neredesin? Acaba Efe nerede? Bakayım bir, Efe nerede? Efe yok. <laughs> Acaba Efe nerede? Neden kaymadan indin?
Bilmiyorum hangisinden kayayım?
Hangisinden kay? Bundan kay. Buradan çık, bundan kay hadi. Nereye gidiyorsun? Sallanacak mısın? Bay bay yap bana.
Bye bye.